Bir götüm. Merhaba, ben Eren Minareci. Ben bir götüm. 4, 5, 3, 2. İlahi Mertcan. Çok komiksin oğlum. Bu da tam koptu. <laughs> İlahi seni kahretmesin lanet olsun pislik. Peki şuradan da şunu alayım Butters. Ne yapıyorsun? Aa!
You're dead.
<laughs> Film neydi? Filmin adı neydi o dalga geçtiğimiz filmin adı?
Dünyanın en yakışıklı adamı.
Hayır demeyi seviyor musun? Sevmiyorum. O zaman cimrisin çünkü hayır sever değilsin. <laughs> Me baby come out. Little baby, maybe. Yalnız drop olmuyor ya. Bir anlık oldu geçti o da. Çok mutluymuş ama yine girdi. <laughs> Bu şey değil mi? Bunun oyunu zaten yok muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bu devli bir oyun vardı, çocuk oraya buraya tırmanıp tırmanıp tırmanıp. Sözde platformun yaratıcısı dedikleri bir oyun vardı ya. Adını hatırlamıyorum şimdi. Onun yeni oyunu mu bu? Bütün yayınları böyle yapayım mı? Merhaba, hoş geldin. Bugün korku oyunu oyna. Bugün South Park'ın son bölümü. <laughs> Sponsor olacakları da ayda bir tane kutu verecekler ha. Ama gidip böyle şey... İlginç abi, işte bizim ülkede şey kötü o yönden mesela. Yani tamam sayıyla da alakası var da bu sponsorluk işleri, bu şeyler bilmem ne hepsi tanıdıklar. Birilerine götür. <clears throat> Bizde böyle şey yapıyor, dönüyor. Serkan bebeğim çok teşekkür ederim. 4. ayın. Niye? Dur. Yayına giden sesi kapattım. Şeyi açabilirim. Arkadaş şarkıyı açacağım.
Bir dakika. Dur, mikrofondan gidiyor. <laughs> Özürlü. <laughs> IQ 10. <laughs> Siz de ayrı mı alsınız, çaktırma. Şey yapıyorlar. İnat ediyor. Yok ya, ben oynamam ya. Ben düğünlerde oynayan tiplerden değilim. Nereye gidiyorsun lan zibidi? Fotoğrafa bakarak. Sümeyyeciğim bebeğim, teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldin. Çok sağ ol. <clears throat> Ben bu fotoğrafa bakarak, yani yüzük kime bakıyor? Mitreyn'e bakıyor. Kim çok sevinmiş? <gasps> İnanmıyorum. Mitreyn. Abi Allah bir yastıkta kocatsın. <laughs> Umarım mutlu olurlar. <laughs> <laughs> Ve çok rica ediyorum. O an orada olamadım. ESL turnuvasında. Umarım şahitleri ben olurum. <laughs> The thing goes. Skip it the pop. Vermiştim birinciliği. Ama şey yalan oldu. Bet yalan oldu. Ekstradan para alamayacağım. Okey, birinciliği aldık da. Aldık değil mi lan? Başka bir şeyden konuşabilir miyiz? Kamyonet.
I kind of fixed the truck a bit.
Geçenlerde kamyonetimi sürüyorum.
That might mean I have life skills, something I've really tried to avoid.
Vites kolunu avuçlamışım tam elimde.
Upshot, I'm closer to becoming a car thief. That's pretty badass.
Ah. Böyle birden ikiye atıyorum vitesi. Aklımda sen. İki devir böyle.
Truly, we are a cursed lot. Even my prodigious imagination cannot conceive of a worse turn of fate.
Şey. <laughs> O nasıl bir bayılmaydı ya? Keşke geriye alma olsaydı.
Touche.
Keşke geriye alma olsaydı. <laughs> Hayatımda gördüğüm en çirkin bayılma animasyon olabilir.
What? Oh, <laughs> no. Mr. Keaton. No. Chloe could step in for Juliet.
Sözleri best pleasure.
No fucking chance.
Ananın <laughs> Sıçtık. Chloe, yerimiz çok iyi. Neredesin? <laughs> Birazdan görürsün. <laughs> Rezil. Seni herkese rezil edeceğim.